I thought the Turkish side were good. Uh, obviously, they started the game on the front foot, put us under a lot of pressure. Uh, I felt we'd sort of weathered the storm, and then we conceded a really poor goal from a set play, which obviously first goal in the, the game like that was crucial. Uh, but I thought the way they played was good. The, for us was a little bit patchy first half. Uh, not, not our best performance, some good moments, but, but not enough good moments.
Ee, Türk tarafı bu maça gayet iyi başladı. Ee, bizi maçın başlarında ciddi baskı altına aldılar. Sonrasında bu baskıyı karşıladık. Oyunu biraz daha dengeledik ama ondan sonrasında duran toptan e, bir gol yedik. Bu böyle maçlarda e, atılan ilk gol önemlidir. Ondan sonrasında bu e, ilk golü çevirmek biraz daha e, zor oluyor. Dolayısıyla Türklerin iyi oynadığını söyleyebiliriz. E, ilk yarıda da biz epey dağınık oynadık. Ara ara kendimizi gösterdiğimiz, iyi performans verdiğimiz anlar vardı. E, ama ilk yarının genelinde iyi olduğunu söylemeyeceğim.
Take a question to the B B C.
It seemed a tough atmosphere. It seemed a tough atmosphere as well. And how impressed were you even just by the way the team fought back in the second half, got the goal, a few chances as well?
It was a difficult atmosphere. That's why we came to Turkey. We wanted to wanted to feel the pressure of the crowd. We wanted to play against a good team. So it ticked all the boxes for us. It is the preparation for, for difficult away trips in the, the European qualifiers that we look forward to in March. So that, that was the idea for coming. Uh, yeah, we got back into the game with, with a good goal from John McGinn. But I'd much rather that we got to half-time nil nil and, and got ourselves in front. The, the goal at the start of the second half came on a counter-attack. We were a little bit disorganised, so that's, that's not so good for us. The organisation has to be a little bit better. So we, we can improve on a lot of things, and that's what we have to do.
Ee, soru, zorlu bir atmosferde oynadınız. İkinci yarı e, gol atıp e, maçı geri döndürebilecek duruma da getirdiniz. Neler düşünüyorsunuz? E, cevap, e, burada oynamamızın nedeni zaten böyle e, zorlu bir atmosferde güçlü bir rakibe karşı e, oynamaktı. Mart ayında başlayacak Avrupa Kupası elemelerinden önce e, o yüzden e, Türkiye'de ve deplasmanda oynamayı seçmiştik. Çünkü e, elemelerde de yine güçlü rakiplere karşı zorlu deplasmanlara gideceğiz. Oyuncularımın özellikle bunu e, denemesini, e, deneyimlemesini istedim. E, ikinci yarıda dediğiniz gibi neredeyse e, ilk yarıya e, mağlup girdikten sonra e, İkinci yarının başında bir gol bulup e, skoru da dengelemek istiyorduk ama sonra e, kontrataktan bir gol yedikten sonra işler bizim için daha da zorlaştı. Ama e, McGinn gayet güzel bir e, gol attı. E, sonrasında da e, elimizden geleni yaptık. E, ancak e, skoru dengelemeyi beceremedik. Sonrasında zaten oyuncu değişiklikleriyle e, oyunu, istediğimiz oyunu zaten tam olarak iki takım e, adına da sahaya yansıtamadık.
Steve, how do you feel Calvin Ramsay not only just performed, but just coped with being in the group and in this squad?
Yeah, good. Obviously, I, I chose not to start Calvin because I, I thought it'd be quite a hostile start to the game. I, I went with Ryan Fraser's experience. Uh, half-time was, was always in my mind to bring Calvin to the pitch. I thought he acquitted himself well. Defensively, did a good job for the team. And it just shows that we've got strength and depth. I also like to show that we've got a pathway from the under twenty-one squad into the, the main squad, the A squad. So, pleased for Calvin to get his first cap.
Ee, soru Calvin Ramsey'in performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Takıma uyumu e, sizce yeterince iyi miydi? E, cevap, e, Calvin'den e, beklentilerimiz yüksek ama e, biraz daha deneyimli bir oyuncuyla başlamak istedim maça. O yüzden Ryan Fraser'la e, başladık. E, ikinci yarıda kendisini oyuna aldım. Defansif anlamda takıma e, iyi destek verdi. Gayet iyi oynadı. E, ama e, bunun yanında e, yirmi bir yaş altı takımdan, Ümit milli takımdan da e, oyuncuların A milli takıma çıktıklarında neler yapabileceğini göstermesi açısından e, bizim için gayet önemliydi. Takıma iyi destek verdiğini düşünüyorum.
Um, just finally from me, Steve, it seems that last game of twenty twenty-two, the turn of the year brings a new campaign. How do you reflect back on twenty twenty-two, ups and downs, as well as look forward to a new campaign?
Yeah, I think I'll certainly look forward to a new campaign because it's a, it's a fresh slate. We start again. We, both ourselves and Turkey, I'm sure, are looking forward to the qualifying games to get to Euro twenty twenty-four. So that starts next year. Looking back on this year is something I'll go away, I'll sit down with my coaching staff, we'll analyse what we did well, what we didn't do well. Obviously, not reaching the World Cup is a disappointment. Getting promotion from the Nations League B sections into the A sections is a plus. And hopefully next year we can add one more plus.
Ee, soru iki bin yirmi ikinin son maçıydı. iki bin yirmi ikideki genel milli takım performansı hakkındaki düşünceleriniz neler? Ee, cevap, e, iki bin yirmi ikiye başladığımızda e, hem biz hem Türkiye için biraz hayal kırıklığı olduğunu düşünüyorum. E, elemelerde e, başarılı olamadı, e, başarılı olunamadığı için. E, ancak E, bu yılın genel performansına baktığımızda, Dünya Kupası elemelerinde başarılı olamadığımız için, bu yılın genel performansına baktığımızda en azından bizim için en önemli, en olumlu yan Uluslar Ligi'nde B Ligi'nden A Ligi'ne çıkabilmekti. Bunun haricinde artık Mart ayından itibaren Avrupa Kupası'na katılmak için maçlarımız başlayacak. Teknik ekibimizle beraber geçtiğimiz yılın analizini yapacağız. Neleri iyi, neleri kötü yaptığımızı göreceğiz ve bunları geliştirmek için gerekli toplantılarımızı, hazırlıklarımızı yapacağız.
Any questions from the Turkish media?
Türk basınından soru var mı?
Back in the back.
Hürriyet Gazetesi İsmail Er. Diyarbakır tarihinde ilk kez milli maç oynanıyor ve her iki takım da olağanüstü performans sergilediler. Hem futbol olarak hem gol olarak. Teknik direktör acaba bu iki takımın da Dünya Kupası'nda olmasını ister miydi?
Uh, first of all, this is, this is a historical game uh, for Diyarbakır. It was the first time a national team game uh, was played here. And uh, both teams performed really well uh, in terms of uh, score and performance uh, on the pitch. And when you look at uh, both your team and uh, for Turkey, do you wish that uh, both have participated in the World Cups?
I know, I know that we're both very disappointed that we're not in the World Cup, but I, th- I think if you look, we understand that we're a, the size of the country, the, the progress we're making, we, we're not going to qualify for every tournament, unfortunately. When I look at the Turkish team and I see the qualities that they have, yes, they'll be disappointed not to be at the World Cup. But in football, you have to move to the next tournament. And I'm sure that both ourselves and Turkey will, will hopefully qualify for Euro twenty twenty-four. Because both teams, like you say, I, I think are good enough to be in the major competitions.
Ee, hem biz hem Türkiye'nin Dünya Kupası'na katılamadığı için e, hayal kırıklığı yaşadığını, çok üzgün olduğunu e, biliyorum. Kendi açımızdan e, bakacak olursak biz e, gelişmekte olan, yeniden yapılanan bir takımız e, ve e, futbolda böyle şeyler var. E, her turnuvaya e, katılamayabiliriz. Türkiye'ye bakarsak çok kaliteli oyuncuları var, çok kaliteli e, ayaklar var e, ve e, futbolda turnuvadan turnuvaya geçmek zorundasınız. Bir turnuvaya katılamadıysanız, katılsanız bile sonraki turnuvayı her seferinde düşünmek e, zorundasınız. E, iki takımın da Avrupa Kupası'na, e, Avrupa Şampiyonası'na katılmak için elinden geleni yapacağını, bunun için en iyi şekilde hazırlanacağını biliyorum. Umarım e, hem biz hem Türkiye Avrupa Şampiyonası'nda yer alırız. E, çünkü bu iki takım da e, en üst düzey turnuvalarda yer almayı her zaman hak ediyor.
Thank you, everyone.
Thank you.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Bye.
Thank you, coach.
Thank you. Maybe we can have a rematch in Germany.
I hope so. <laughs>